İsmim Hilal Eren Mutlu, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Bölümümüzün öğrenci temsilcisiyim. Ayrıca de bölümümüzün e, madencilik kulübünün başkan yardımcısıyım.
Bugün hani sizin ilginiz ya da gördüklerimden sonra kömürden biraz kömüre biraz daha yani ilgi duymaya başladım. Onun için de çok teşekkür ederim.
Şirket her zaman vizyon ve misyonunu koruyarak daha ileri adımlarla temelli ve sağlam bir şekilde ilerlemeyi seçmiş ve bunu da başarmış olarak gördüm.
Bir kadın olarak burada e, kadın maden mühendisleri, meslektaşlarımızı görmemiz çok güzel oldu. Bizim için çok güzel bir motivasyon oldu. Yani kadına değer, değer veren bir şirket olduğunuz için ayrıyetten çok teşekkür ederiz size. E, her zaman yanımızda olduğunuzu hissettirdiniz ve çok güzel olumlu geri dönüşler aldık. Bunun için de çok teşekkür ederiz.
Beni en çok etkileyen madencilikte bilinen yanlışların önüne geçilmesi için şirket bunun için çok çabaladığını gördüm ve bu konuda çok sevindim.